Sayın seyirciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü söyleşimizde özellikle serviks kanseri farkındalık ayı nedeniyle beraber serviks kanserini konuşacağız. Ben Doçent Doktor Ece Esin, Bayındır Söğütözü Hastanesi'nde tıbbi onkoloji koordinatörü olarak çalışıyorum. Sizlerle bugün serviks kanseri ile ilgili bilgilerimi paylaşmak için buluştuk. Her yılın Ocak ayı serviks kanserine karşı farkındalığı artırmak adına serviks kanseri farkındalık ayı olarak kutlanıyor. Peki biz neden serviks kanseri konusunda farkındalığı bu kadar artırmaya çalışıyoruz? Çünkü serviks kanseri kadınlarda en sık görülen kadın kanserlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Tüm dünyada serviks kanseri yayılımı açısından, dağılımı açısından farklı sonuçlar mevcut. Çünkü serviks kanseri ülkelerin gelişmişlik düzeyine, kadınların sağlık sistemine, sağlık hizmetlerine ulaşma şanslarına göre farklı oranlarda karşımıza çıkabiliyor. Özellikle az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde serviks kanseri ciddi bir halk sağlığı ve kadın problemi ne yazık ki. Ülkemize baktığımızda Globocan verilerine göre ve 2017 yılında Sağlık Bakanlığı'na bağlı kanser eğitim tarama merkezlerinin yaptığı istatistiksel sonuçlara göre kadınlar arasında serviks kanseri en sık görülen 9. kanser olarak yer almaktadır. Genel olarak genç ve orta yaşlı kadınları etkileyen bu kanser türü aslında tüm kadınları etkileyebilecek, erken tanı konulursa tamamen şifa sağlanabilecek ve gerekli tarama yöntemleriyle de erken tanının çok kolay olduğu bir kanser türü olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki nedir bu serviks kanseri? Serviks kanseri kadınlarda rahimle vajinanın yani döl yolağının birleşme noktasının yani rahim ağzının kanseri demektir. Ve serviks kanserinin %99.7 sebebi aslında insandan insana geçen bir virüstür. Bu virüs insan papilloma virüsü yani human papilloma virüsü, kısa adıyla HPV olarak adlandırılır. HPV'nin dünyada gösterilmiş 50'den fazla çeşidi bulunmaktadır. Ancak bunların hepsi insanda hastalık yapmaz. HPV'nin özellikle en riskli olan iki tipi HPV 16 ve 18'dir. Bununla beraber HPV 6, 11, 18, 16 ve sayıları giderek artan toplam yaklaşık 15 tane HPV çeşidi kadınlarda hastalık yapabilmektedir. İnsan papilloma virüsü yani HPV sadece serviks kanserine yani rahim ağzı kanserine sebep olmamaktadır. Kadınlarda cinsel yolda oluşabilecek HPV ilişkili başka kanserlere de yol açabileceği gibi anüs kanserine sebep olabilir. Aynı zamanda genital bölgedeki, cinsel bölgedeki siğillere neden olabilir. Yine erkeklerde penis kanseri ve yine anüs kanserine sebep olabilir. Aynı şekilde Ağza ve boğaz bölgesine yerleşerek boğaz kanserine de sebep olduğu bilinmektedir insan papilloma virüsünün. Bu nedenle HPV'ye karşı korunmak aslında hem kadınlar hem erkekler için önemli bir rol oynamaktadır. Peki rahim ağzı kanserlerinin en büyük riski nedir? Dediğim gibi %99.7 rahim ağzı kanseri HPV'ye bağlı ortaya çıkmaktadır. İnsan papilloma virüsü cinsel yolla özellikle kadınların ve erkeklerin cinsel salgılarının teması yoluyla geçer. Bu nedenle cinsel temas, erken yaşta cinsel hayata başlama, birden fazla cinsel partnerinin olması, korunmasız ilişki, daha önce başka cinsel yolla bulaşan hastalık geçirme öyküsünün olması, human papilloma virüs yani insan papilloma virüsle bulaş riskini ve dolayısıyla bu virüsün oluşturabileceği tüm hastalık tipleriyle alakalı riskleri artıran bir durumdur. Yine çok sayıda doğum yapmış olma, erken doğum yapmış olma, uzun süreli doğum kontrol hapı kullanmış olma bu virüse bağlı rahim ağzı kanseri riskini artırır. Bilinmesi gereken önemli bir nokta. Birçok diğer cinsel yolla bulaşan hastalığı önlediği halde kondom yani prezervatif kullanımının serviks kanserine tam olarak önleme şansının olmayışıdır. Ayrıca sigara içimi diğer birçok kanserin riskini çok çok artırdığı gibi rahim ağzı kanserinin riskini de artırmakta ve doğal yollarla kapılan bu insan papilloma virüsünün vücuttan atılımını zorlaştırmaktadır. O nedenle cinsel yolla artan, bulaşan bütün hastalıklarda olduğu gibi bu hastalıklardan da korunmak için bu önlemlere dikkat etmek gerekir. HPV nasıl kanser yapar? HPV yani insan papilloma virüsü cinsel yolla bulaştıktan sonra döl yotağından içeri girer ve rahim ağzı bölgesinde özellikle transformasyon zonu dediğimiz değişim bölgesindeki hücrelerin içine girer. İnsan papilloma virüsü DNA özelliği taşıyan genetik materyale sahiptir. Ve bu özelliği sayesinde bu virüs kendi genetik materyalini insan DNA'sının içine yerleştirme kapasitesindedir. Eğer insan bağışıklık sistemi bu virüsü kendi kendine temizlemeyi başarırsa bu virüs bizde hastalık yapmaz. Ama eğer bağışıklık sisteminden bu virüs başarıyla kaçarsa o zaman virüsün yerleştirdiği genetik materyal DNA'nın içerisinde, kendi DNA'mızın, kendi hücre çekirdeklerimizin içerisinde uzun süre kalarak orada kendi kendini çoğaltmaya başlar. Ve kalıcı olarak yarattığı bu çoğaltmayla oluşan proteinler ve genetik materyaller insan DNA'sında bazı bozukluklara yol açarak oluşan bozuk insan hücrelerinin tamir edilememesine, Ölmesi gereken bozuk insan hücrelerinin ölmemesine, bunların ölümsüzlük özelliği ve kontrolsüz çoğalma özelliği kazanarak tümörleşmesine sebep olur. Ancak bu aşamaların hepsi aynı anda gerçekleşmez. Ve çok şükür ki bu aşamalar aslında insan doğasında çok da yavaş ilerler. Bir kere vücudumuz zaten bu tarz hastalıklara ve özellikle kansere karşı da kendini koruma mekanizmalarına sahiptir. Çoğu zaman kapılan insan papilloma virüsü vücut tarafından, kendi bağışıklık sistemimiz tarafından temizlenir. Ancak öyle durumlar olur ki virüs kendini bağışıklık sisteminden kaçıracak bir görünüm alır, bir maske takar ve bağışıklık sistemi hücrelerinden kaçar. Öyle durumlarda tümörleşme aşamaları yavaş, aylar hatta yıllar içerisinde seyreder. İşte bu yavaş tümör oluşumu bize aslında büyük bir açıdan şans ve hastalıkla alakalı önlemlerimizi erken alma imkanı yaratmaktadır. Nedir bu imkan? Biz buna onkolojide yani kanser tedavisinde ve tanısında erken tanı diyoruz. Serviks yani rahim ağzı kanseri gelişim mekanizması itibariyle yavaş seyirli olduğundan ve belli aşamaları takip ettiğinden erken tanı ihtimalinin en yüksek ve en başarılı olduğu tümör tiplerinden biridir. Bu amaçla yani kanseri, rahim ağzı kanserini erken tarama amacıyla iki tarz yöntem kullanıyoruz. Bu yöntemlerden biri Papanicolaou ya da PAP test. Diğeri de HPV risk gruplandırması ve HPV virüsü tayinidir. Bu iki testi kullanarak serviks kanserine erken tanısını koymak mümkündür. Nasıl yapıyoruz bu testleri? Pap smear testi yani PAP sürüntü testi kadın doğum muayenesi sırasında yapılan bir testtir. Tamamen ağrısız bir şekilde rahim ağzı görünür şekle getirildikten sonra ince ağrısız bir fırçayla o bölgenin yüzeyel olarak içeriye girmeden, herhangi bir iğne, bıçak olmadan sürüntü alınarak bunun uygun sıvı materyallerle bazen incelenmesine dayalı bir testtir. Ve burada fırçanın aldığı şey aslında en yüzeydeki hücre gruplarıdır. Bu fırçaya gelen, fırçaya dökülen hücrelerin yapısal ve çekirdek yapılarındaki bozukluklara bağlı olarak biz rahim ağzı kanserinin öncül hücrelerini buradan analiz edebiliyoruz ve risk tayini yaparak bir sonraki aşamaya geçebiliyoruz. Diğer erken tanı testi ise HPV tayini ve HPV risk gruplandırılmasıdır. Bu ne demektir? Bunda da yine kadın doğum muayenesinde başka bir fırça yardımıyla aldığımız hücrelerin ve aldığımız sıvının içerisinde insan papilloma virüsünün DNA'sını inceliyoruz. Varlığını önce ortaya koyuyoruz. Var mı yok mu?
Eğer varsa yüksek riskli HPV grupları var mı diye onların DNA'larını spesifik olarak inceliyoruz ve bir rapor halinde sunuyoruz. Diyelim ki Pap smear testi şüpheli çıktı ya da önemli bir kanserojen, öncül kanser hücrelerine dair bir şey çıktı. Ya da HPV testinde bir pozitiflik elde ettik. O zaman bir sonraki aşama yine kadın doğum hekimlerince ama en önemlisi jinekolog onkolog dediğimiz kadın doğum kanserleri konusunda, kadın doğum ameliyatları konusunda uzman cerrah ekiplerce yapılan işlem olan kolposkopi işlemidir. Kolposkopi işlemi sanılanın aksine uygun ellerde yapılırsa ağrısız bir işlemdir. Yine benzer şekilde kadın doğum muayenesi esnasında yüksek büyütücü özelliği olan bir kamera ve ışık yardımıyla rahim ağzı ortaya konulur. Bu bölge özel boyalarla boyanır. Kötü huylu bir hücre olup olmadığı incelenir. Gerekirse o bölgeden biyopsi alınabilir ya da kazıntı örneği alınabilir ve bütün bunların anestezi eşliğinde daha ağrısız, sızısız bir şekilde yapılması mümkündür. Yeter ki ehil ellerde olsun. Tekrar altını çizmek gerekirse kolposkopi işleminin uzman bir jinekolog onkolog tarafından yapılması hem işlemin etkinliğinin en üst düzeyde olması, sonuç verme olasılığının daha da artırılması ve işlemin konforlu bir şekilde yapılması açısından çok önemlidir. Bayındır Söğütözü Hastanesi bünyesinde birlikte çalışmaktan gurur duyduğum Profesör Doktor Ömer Çobanoğlu tarafından bu ve benzer vakaların yönetimi bir konsey dahilinde ekibimizce başarılı ve konforlu bir şekilde yapılmaktadır. Gelelim serviks kanserinin aşamalarına. Bütün amacımız aslında serviks kanserinde hastalığa erken tanı koyabilmek. Neden? Çünkü erken tanı koyulan serviks kanseri çok basit işlemlerle tedavi edilebilir. Zahmetsiz, problemsiz, belki ameliyata bile gerek duyulmayacak şekilde tedavi edilebilir. O nedenle erken dönemde rastlanan, çok büyümemiş, rahim duvarının dışına çıkmamış, rahim ağzından aşağıya doğru büyümemiş ya da rahim duvarının özellikle bizim kemik yapılarımıza doğru ilerlememiş, parametrium dediğimiz rahim duvarının yan taraflarına ulaşmamış bir serviks kanseri için gerek daha minör cerrahi işlemler, küçük cerrahi işlemler, gerekse anestezi eşliğinde yapılan yine küçük zahmetsiz ameliyatlarla bu hastalıktan tamamen kurtulmak, ömür boyu şifa sağlamak mümkündür. Yeter ki hastalığa erken tanı koyabilelim. Eğer hastalık ameliyat edilebilecek evreyi aştı ise bu zaman rahim ağzı kanserinin tedavisinde Hem ışın tedavisi yani radyoterapi hem de kemoterapi beraber olarak kullanılır. Yine bunda tedavi kararını verirken uzman doktorların, cerrahın, radyasyon onkoloğunun ve tabii ki medikal onkoloğun, tıbbi onkoloğun birlikte olduğu ve bu konuda tedavi deneyiminin yüksek olduğu bir tümör konseyinde bu konunun tartışılması çok önemlidir. Tümör konseyinde tartışıldıktan sonra ameliyata uygun görülmeyen vakalar için ışın tedavisi yani radyoterapi ile beraber kemoterapi ile yine hastalıktan tamamen kurtulmak, ömür boyu hastalıksız kalmak mümkündür. Burada radyoterapinin amacı dışarıdan yapılır bu radyoterapi, içeriden yapılacak bir radyoterapi değildir. Rahimden yapılacak, rahimin içine doğru verilecek bir radyoterapi değildir. Karın duvarından dışarıdan yapılır. Buradaki radyoterapinin amacı oradaki tümörlü dokuyu hedefleyerek etraf dokuları mümkün olduğunca koruyup zarar görmeyecek şekilde oradaki tümör hücrelerinin radyasyonla o bölgeyi hasarlamak ve tümörü tamamen öldürmektir. Yeni nesil radyoterapi yöntemleriyle etraf dokuları tamamen korumak, tamamen radyoterapiyi oradaki tümörlü dokuyu hedefleyecek nokta atışı şeklinde yapmak mümkündür. Burada tıbbi onkoloji olarak bizim görevimiz de radyoterapi ile verilecek az dozda zarar vermeyecek bir kemoterapi ile yapılacak radyoterapinin ışınların nokta atışının etkisini kat be kat artırmaya çalışmaktır. Kemoterapi burada radyoterapinin etkisini artırmak ve oradaki ölüm hücrelerdeki ölüm oranını artırmak amacıyla kullanılır. Ve dediğim gibi cerrahi olamasa bile çoğu vakada radyoterapi ve kemoterapi ile bu hastalıktan tamamen kurtarma şansını biz hastalarımıza sunuyoruz. Serviks kanserinin bir sonraki aşaması ise yaygın evre yani metastatik evredir. Hepimizin aslında hedefi, tüm doktorların, hastalık bu evreye daha gelmeden bu hastalığın tanısını koyup tedavisini verebilmektir. Ancak nadiren de olsa şanssız durumlarda yaygın ya da metastatik evrede rahim ağzı kanserine teşhis koyabiliyoruz. Öyle durumlarda da elimiz kolumuz bağlı değil. Özellikle son 20-30 yıldaki güncel gelişmeler rahim ağzı, metastatik rahim ağzı kanserlerinin tedavisinde bizim elimizi güçlendirdi. Burada standart kemoterapilerin hala yeri var. Rahim ağzı kanserinde kemoterapilerin yeri var. Ancak kemoterapiye ek olarak hücrelerin topluluk oluşturup kendilerine besin için yol açtıkları yeni damarsal yapıları engelleyerek etki eden anti-anjiyogenez yani damarsal yapıları bozan ilaçlardan faydalanıyoruz ve serviks kanserinde kemoterapiye ek olan bu anti-anjiyogenez ilaçlarından çok fayda görüyoruz. Ek olarak yine artık Tıbbın bizi yönlendirdiği noktada bireyselleştirilmiş tedavi dediğimiz tedavi yöntemlerine mümkün olduğunca faydalanmak istiyoruz. Bu açıdan da yeri geldiğinde hastalarımızdan tümörün DNA profillemesi ile bireyselleştirilmiş tedaviler, immünoterapiler, akıllı ilaçlar açısından uygunluğunu değerlendirip hastanemiz bünyesinde en ideal, en teknolojik tedavilere ulaşmalarını sağlıyoruz. Ama dediğim gibi öncelikli hedefimiz önlenebilecek, bu aşamaya gelmesinde mümkün olduğunca karşı konulabilecek bir hastalık olan rahim ağzı kanserini bu aşamaya gelmeden önleyebilmek. Bu amaçla rahim ağzı kanserlerine karşı çok uzun yıllardır acaba bir aşı bulunabilir mi düşüncesi hep aramızda konuşulan bir konuydu. Neden? Çünkü rahim ağzı kanseri virüsle bulaşılan bir hastalık. Çoğunlukla virüsten geçen bir hastalık. Biz eğer bu virüsün vücuda bulaşmasını ya da bu virüsün vücuda bulaştıktan sonra hastalık oluşturmasına engel olabilirsek o zaman hep bu hastalığın önleyebiliriz düşüncesindeydik. Ve son 25-30 yıldaki çalışmalar bu alanda çığır açtı. Yaklaşık 2006 yılından beri hem ülkemizde hem dünyada insan papilloma virüsüne karşı geliştirilmiş birkaç çeşit aşı bulunmakta. Serviks kanserine yol açan human papilloma virüsü 16 ve 18 tüm serviks kanserlerinin yaklaşık %70'inden sorumludur. Buna 6 ve 11'i eklediğinizde oran biraz daha artar ve diğer 15 risk faktörü oluşturan HPV ile beraber %99.7'ye çıkar. Dolayısıyla siz HPV'ye karşı aşı etkinliğini ne kadar geliştirebilirseniz ve genişletebilirseniz aslında HPV'ye bağlı bulaş oranını ve HPV'nin yarattığı diğer tüm hastalıkları da bir miktar önleme şansınızı artırırsınız. İşte bu amaçla kullanılan, geliştirilen, güvenliği ispatlanmış 3 çeşit aşımız var. Bunlardan bir tanesi ikili aşı. İkili aşı ne demek? İki valanlı aşı ya da valan ne demek? Bu tip demek aslında. Bu tip, bu HPV'den bahsettiğim yüksek riskli HPV tiplerini ne kadar karşıladığıyla alakalı bir durum. İki valanlı dediğimizde iki tipi karşılıyor demek. 4 valanlı dediğimizde 4 tipi karşılıyor demek. 9 valanlı dediğimizde 9 tipi karşılıyor demek. İlk geliştiren aşılar 2 valanlı, 2 tipe karşı aşılardı. Daha sonra diğer risk faktörlerinin de belirlenmesi üzerine dörtlü aşımız geldi. En son diğer risk faktörü özellikle genital siğillere de etki olabilecek şekilde 9 valanlı aşı şu an halen hazırda gündemde ve kullanılabilir durumda.
Bu aşıların özelliği ne? Bu aşılar DNA içermeyen aşılar. Ne demiştim? Virüsün kendi DNA'sı hücre içine girdiği zaman hastalık oluşturuyor demiştim. Dolayısıyla bu aşılar içinde DNA içermedikleri için hastalık oluşturma, yani HPV'nin yarattığı diğer işte siğil gibi, kanser gibi hastalıkları oluşturma riski yok. Bunlar HPV'nin proteinini içeriyorlar. Hücresel bazı proteinlerini içeriyorlar ve bizim kendi vücudumuzun bağışıklık sisteminin bu insan papilloma virüsünü daha fazla tanıyıp onu yok etmesine karşı özel savaşçılar üretiyorlar. İşte bu şekilde etki ediyorlar. Ve 2006 yılından beri FDA yani Amerika Cemiyetleri ve EMA tarafından, Avrupa Cemiyetleri tarafından güvenilirliğini kabul edilmiş, ispatlanmış, kullanımda olan aşılar bunlar. Bu aşıları hangi risk gruplarına öneriyoruz? Bu aşılar için şu andaki aşılama programı 11-13 yaşındaki tüm kız çocukları ve erkek çocuklarını kaplıyor. Eskiden cinsel ilişki başlamasıyla beraber aşıların yapılamayacağını konuşuyorduk. Ama artık cinsel ilişkinin başlaması, herhangi bir HPV tipiyle daha önceden enfeksiyonun oluşmuş olması, daha önce HPV risk tayini testinde herhangi bir HPV'nin tespit edilmiş olması, hatta serviks kanseri geçirmiş olmak bu aşıların yapılması için bir engel teşkil etmemektedir. Çünkü anlattığım gibi birçok HPV tipi hastalığa yol açabilmektedir. Biz tek bir HPV tipini değil, mümkünse mümkün olduğunca çok HPV tipini hedefliyoruz. 11-13 yaşındaki her kız ve erkek çocuğuna aşılamayı öngörüyoruz. 13 yaşından sonra yine aşılamayı öneriyoruz. Ancak 11-13 yaşları arası 2 doz aşı önerirken 13 yaşından sonra 3 doz aşı öneriyoruz. Aşılama aralıkları da 3 doz aşı için 0-1-6, 2 doz aşısı için de 0. ve 6. aylar şeklinde uygulanabiliyor. Çeşitli aşı tiplerine göre aşılama programları değişebildiğinden aşılama programlarıyla ilgili genel bilgiyi mutlaka doktorunuza danışarak yapmanızı ama aşılama programının mümkün olduğunca erken dönemde, daha çocukluk çağında, henüz ergenliğin başında yapılması gerektiğini hatırlatıyoruz. Neden aşılama bu kadar önemli? Çünkü gösterilmiş ki erken yaşta aşılama ömür boyu koruma sağlayabiliyor ve ömür boyu bulaş riskini azalttığınız zaman %99.7 insan papilloma virüsü ilişkili bir hastalığı tamamen önleme şansınız oluyor. İşte o yüzden özellikle erken tanı konulabilecek hastalıklar için hem farkındalığın artması, farkındalığın artarak sağlık kuruluşlarından hizmet alma oranlarının artması, hem de biz hekimlerin özellikle üzerinde durması, altını çizmesi gereken koruyucu hekimlik politikalarının uygun şekilde yapılanması çok önemli. O nedenle Ocak ayı içerisinde serviks kanseri ayını biz kutluyoruz.